Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne olacak şimdi Yasemin'e?
Ha? Ne yapacaklar kıza? Onun küçücük kızı var. Rengine ne olacak?
Ha? Bir şey söyleyin ya.
Dur, bir sakin ol Allah aşkına.
Olmaz, olmaz, olmaz. Bizim Yasemin'i kurtarmamız lazım. Kız tek başına yapmadı bunları.
Ya ne olmaz Fidan, ne saçmalıyorsun sen? Gel. Ne oldu Bülent'ciğim, gittiler mi?
Gittiler efendim.
Evet, Yasemin Hanım'ın da hikayesi burada böylece bitmiş oluyor.
Olmaz. Değil, değil, değil. Kız tek başına yapmadı bunları. Ben de suçluyum. Ben de yaptım. Tek başına kaldırmasın. Ben de yaptım. İkimiz de suçluyuz. Bak Rutkay. Bunların hepsini sen de biliyorsun. İkimiz de suçluyuz. Eğer Yasemin'in başına bir şey gelecekse benim de gelmeli. Tamam? İkimiz yaptık. Tek başına yapmadı. Bak bunu sen de biliyorsun Rutkay. Değil mi? Sonuçta beni kurtarmak istiyorsan Yasemin'i de kurtarmak lazım. Değil mi? Yoksa ben de girerim. Kurtarmak istiyorsun değil mi beni?
Tek tek anlatacaksın başından beri olan bitenleri.
Hı? Anlatacağım her şeyi.
Hı. Hepsi bu mu?
Hı hı, hepsi bu. Yemin ederim hepsi bu.
Bak, bilmem gereken başka bir şey var mı?
Yok.
Hemen hallediyorum efendim.
Lütfen çabuk ol.
Erkut Bey'i de ara, hızlı davransın.
Merak etmeyin.
Alo. Buyurun dinliyorum. Nasıl? Nasıl olur? Benim haberim yok.
Tamam. Tamam, beyefendinin içi rahat olsun. Ben ilgileniyorum. Tamam, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne dediniz? Yasemin Durulmaz. Tamam. Teşekkürler.
Sen bu kadar çok mu seviyorsun arkadaşını? Hı? Merak etme, ben her şeyi halledeceğim.
Hı hı.
Senin için yapacağım ama.
Hı.
Fidancığım benim, öyle safsın ki. Çocuk gibisin yahu. Bu dünyada arkadaş, dost diye bir şey olmadığını öğreteceğim sana. Gel bakayım. Fidancığım lütfen oturur musun Allah aşkına şuraya? Bülent'le konuştum. Hallolmuş her şey, geliyorlar.
Yasemin. Yasemin.
İyi misin?
İyi misin? Ağlama, ağlama.
İyi.
Çok korktum. Gel oturalım, gel.
Var mı bir yaramazlık Aykut Beyciğim?
Yok efendim. Hiç merak edecek bir şey yok.
Zahmet verdik size de.
Estağfurullah, olur mu hiç? Bir sıkıntı olursa haberleşiriz.
Tamamdır, teşekkürler. Evet Yasemin Hanım, arkadaşınıza dua edin vallahi sizi o kurtardı. Siz şimdi ne olup bittiğini de anlamamışsınızdır. Sizi niye içeri aldılar falan filan.
Anlamadım.
Öldürdüğünüz adamın kıyafetlerinde parmak izinizi bırakmışsınız. <laughs> Ama size aşk olsun. Ya niye sabıkalı bir geçmişiniz olduğunu bizden sakladınız? Oradan yapmışlar parmak izi eşleştirmesini. Vallahi bravo bana. Bilmeden tam insanına teklifte bulunmuşum. Hı? Meğerse bu işler sizin içinizde varmış. Ya Bülent'ciğim. Buyurun.
Ne bu?
Ödemeniz. Biraz işleri sonradan batırdınız ama her şey halloldu. Hakkınızdır vallahi, görevinizi başarıyla yerine getirdiniz. Alın alın, çekinmeyin. Bülent'ciğim, Yasemin Hanım'ı evine bırakır mısın?
Korkma. Artık bir şey olmaz. Alamazlar seni. Alamazlar değil mi? Almazlar artık.
Alamazlar. Merak etmeyin de bu Toprak denen herif ikinizin peşini bırakmayacak bence. Yani ağzınızdan tek kelime bile kaçırmamanız gerektiğini söylememe gerek yok. Hadi bakalım.
Görüşürüz.
Evet. Oh ya. Bunu da atlattık vallahi.
Teşekkür ederim.
Teşekkür mü edersin? Benim senin için bu hayatta yapmayacağım şey yok Fidancığım. Sen bunu niye anlamıyorsun hala? Hı? Gel bakayım.
Kusura bakmayın Rutkay Bey, rahatsız ediyorum.
Gel Zehracığım.
Neriman Hanım sizi görmek istiyor.
Hı. Hayatım sen yat, ben geliyorum.
Gel. Aa, sonunda bana sıra geldi demek ki. Gel şöyle. Anlat bakalım bana neler oluyor evimde? Niçin polisler kapıma dayanıyor?
Anneciğim bir yanlışlık olmuş. Endişelenmeyin.
Ya ne demek o? Kim yanlışlıkla girip de insanların eline kelepçe takıp götürüyor? Bana şimdi her şeyi gayet ayrıntılarıyla anlatacaksın. Hemen.
Anneciğim biraz yorgunluk var üzerimde. Sonra konuşalım mı?
Hayır. Şimdi konuşacağız. Anlat.
Daha önce de anlattım anneciğim size. Bence üzüm yiyip bağını sormamaya devam edin anneciğim. Çünkü ben her şeyi zaten bildiğim gibi hallediyorum.
Dur orada. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Sen beni parayla susturup ondan sonra bir yastık gibi bir kenara mı atabileceğini zannediyorsun?
Aynen öyle anneciğim. Siz bence güzel kafanızı yormayın bunlara.
Sen haddini aştın.
Bu evi geçindirmek tabii senin vazifen. Sen bu havalara git o köylü karına yap. Beni parayla susturacak kadar büyümedin sen. Hah, lafı da gelmişken. Karın, o sevgili karın Yasemin denen kadına senden daha çok kıymet veriyor. Farkında mısın acaba? Nasıl seni kullandı onu kurtarmak için? Ben burada her şeyleri duyuyorum. Rutkay, bu evde seni yalnız ben umursuyorum. Ya sen kendini o kadının kocası mı zannediyorsun? Kendini bir baba mı zannediyorsun? O küçücük çocuk bile seni kullanıyor. Sen böyle git, ondan sonra aptal aptal böyle hediyeler, kıyafetler, bebekler taşı. Ha? Aptal. Hadi defol git şimdi.
Senin annen seni sever miydi Fidan? Ya da sen anneni sever miydin? Peki sence sen beni sevebilir misin? Hı? Bir gün yani. Sevebilir misin beni? Seveceksin ama. Sen de seveceksin. Neriman Hanım da sevecek. Merak edeceksiniz beni. Başıma bir şey geldi mi diye endişeleneceksiniz. Korkacaksınız.
Annem nerede Zehracığım, uyanmadı mı daha?
Bu sabah odasında yiyecekmiş Rutkay Bey.
Ya. Hadi bakalım.
Afiyet olsun.
Sağ ol Zehracığım. Niye böyle yapıyor biliyor musun? Seni kıskanıyor çünkü. Benim sana olan ilgimi ve sevgimi kıskanıyor. Çok iyi biliyorum ben. O yüzden yapıyor. Sen gelmeden önce böyle kavgalarımız yoktu bizim. Ne zaman ben seni sevmeye başladım, o zaman da Neriman Hanım beni sevmekten vazgeçti. Duydun mu Zeynep? Bu dünyada anneler de çocuklarını sevmekten vazgeçebiliyormuş. Afiyet olsun, ben odama çıkıyorum.
Reçel.
O sevgili karın Yasemin denen kadına senden daha çok kıymet veriyor. Farkında mısın acaba? Nasıl seni kullandı onu kurtarmak için? Ben burada her şeyleri duyuyorum. O küçücük çocuk bile seni kullanıyor. Sen böyle git, ondan sonra aptal aptal hediyeler, kıyafetler, bebekler taşı. Ha? Aptal!
Ne oldu?
Şunları toplamaya geldim.
Oyuncakları mı?
Oyuncakları ve Zeynep'in eşyalarını.
Neden?
Rutkay Bey öyle emretti. Sen şu oyuncakları hallet, ben de kıyafetlere bakayım.
Tamam.
İşiniz bittikten sonra Rutkay Bey bahçeye bekliyor.
Ya Zeynep nerede?
Üstünü değiştiriyor, gelir şimdi.
Heh, geldiler işte. Gel bakalım prensesim. Hoş geldin. Sen şimdi merak ediyorsundur. Bunlar burada ne yapıyor diye. Değil mi? Ya baban olarak sana bir ders vermek için. Gel bakalım. Kızım gel. Gel. Şimdi işin en zevkli kısmına geldik.
Hayır. Hayır. Yapma.
Bir şey yaptığım yok annesi. Sakin olur musun lütfen? Al bakalım bunu.
Geride dur. Yapma Rutkay, çocuk o, yapma.
Ne var yani? Babası olarak ona bir ders vermeye hakkım yok mu benim? Sakin ol, bir şey yapmıyorum. Al.
Rutkay yapma.
At şimdi üstlerine. Fırlat. Hadi beraber atalım.
Rutkay.
1, 2, 3.
Rutkay. Ne yapıyorsun sen be?
Sakin ol, bir şey yaptığım yok. Babası olarak kızıma bir ders veriyorum. Değil mi? Bu kadar da hakkım olsun. Neden böyle oldu biliyor musun Zeynep'ciğim? Annen yüzünden böyle oldu. İşte bu hayatta insan annesi yüzünden her şeye sahip olabilir. Annesi yüzünden her şeyi kayıp da edebilir. Ya
Kafasını karıştırma kızımın.
diyorum ki annen beni sevemedi. Ben de o yüzden seni sevemiyorum diyorum. Çok çalıştım ama seni sevemiyorum Zeynep. Anlıyor musun? Bak kendimi zorladım, saçma sapan hareketler yaptım, sana bunları falan aldım.
Zeynep bunların hiçbirini senden istemedi.
Biliyorum istemedi çünkü beni hiç sevmiyor. Değil mi Zeynep? Hadi gel, işimiz bitmedi. Çalışma odasına çıkalım biraz seninle.
Rutkay hayır. Rutkay hayır.
Özledim.
Rutkay.
Gel bakalım. Gel bakalım. Geç şöyle. Otur bakayım oraya. Oh. Hadi hayatım.
Rutkay.
Hayatım sen çıkabilirsin.
Rutkay. Yapma.
Ya ne yapmayayım, neyi yapmayayım anlamıyorum ki. Ben bu çocuğun babası değil miyim hayatım? Bu kıza bir şeyler öğretmek, bir şeyler aşılamak benim de babalık hakkım değil mi yani? Lütfen çıkar mısın?
Rutkay.
Rica ediyorum Fidancığım.
Kapat.
Evet. Başlayabiliriz.
Neye?
Ders çalışmaya.
Ama ben okula gitmiyorum ki.
E ne var? Biz yine de çalışalım. İleriye hazırlık işte.
Ne çalışacağız?
Ne çalışacağız? Fransızca. Zeynep'ciğim sen Rutkay Sezai Ersekli'nin kızısın. Her şeyi öğrenmen gerekiyor senin. Hadi başlıyoruz.
Benim dediklerimi tekrar et.
Benim dediklerimi tekrar edeceksin şimdi, tamam mı? Tekrar et.
Je m'appelle Zeynep.
Je m'appelle Zeynep.
Hı?
Je m'appelle Zeynep, tekrar et diyorum. Tekrar et diyorum. Duymuyor musun sen beni? Je m'appelle Zeynep.
Yanlış.
Yanlış, yanlış.
İstemiyorum. <laughs> İstemiyorum artık. Anne.
Zeynep!
Zeynep.
Zeynep!
Bırak.
Yapma, dokunma.
Bırak diyorum sana.
Rutkay yapma, çocuk o.
Benim de çocuğum o.
Senin çocuğunsa
Sana.
Ne oluyorsunuz?
dokunmayacaksın.
Bu ne kavga gürültü ya? Ne oluyor?
Neriman Hanım yardım edin, Rutkay'ı alın buradan.
Nasıl alırım kızım? Babası.
Ya çocuğun ne kadar korktuğunu görmüyor musunuz siz?
Ya sen söyle. Senin kocan.
Ya siz hepiniz delisiniz be. Gitme! Git ya! Şş, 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 şş. Ağlama, ağlama, ağlama. Geçti. Geçti kızım. Geçti yavrum. Geçti anneciğim, geçti. Geçti. Bak bakayım bana. Geçti anneciğim, bir şey yok. Geçti. Ben senin yanındayım, buradayım. Tamam, ağlama ne olur. Ne olur ağlama. Ne olur ağlama. Ne olur ağlama anneciğim. Geçti, geçti, geçti. Tamam, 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 tamam.
Babacığım ben neler yaptım yine gördünüz mü? Niye böyle oluyor ki? Niye böyle oluyor ki hiç anlamıyorum. Aptallığından, aptalsın da ondan. He. Aptal falan değilim ben. Her şeyi ben beceriyorum burada. Evi çekip çeviriyorum. Anneme bakıyorum. Her şeyi beceriyorum. Görmüyor musunuz? Sen yaptığın şeye iş mi diyorsun? Başarı mı diyorsun? Hep o annen olacak kadın yüzünden. Hep o şımarttı seni. Hep anneme suç atın zaten siz. Hep annemin sırtına yüklenin. Sizin hiç suçunuz yok değil mi? Sizin yüzünüzden oldu.
Asıl suçlu o çünkü.
Hayır, beni siz bu hale getirdiniz babacığım. Siz yaptınız hepsini. Siz beni bu hale getirdiniz.
Seni annen bu hale getirdi, ben değil.
<laughs> O zaman sizin yerinizde ben annemi mi acaba ortadan kaldırsaydım? <laughs> Sizin yüzünüzden oldu.
Zehra, bu adam iyice kafayı yedi hayatım.
Ne zaman aklı yerindeydi ki?
Bak, bak gülüyor şimdi de kendi kendine.
Ay, tövbeler olsun yarabbim ya.
Sen en iyisi git annesine haber ver. Alsın şunu düştüğü yerden. Koskoca adamın düştüğü hallere bak ya.
Bütün her şeye sebep olan annesi zaten.
Her şeyi sen çok iyi biliyorsun Zehra. Bir kere de dediğimi yap ya. Git annesine söyle alsın oğlu düştüğü yerden. Hayatım bir şey yapmamız lazım.
Peki.
Vah Rutkay Bey vah.
Gel. Neriman Hanım.
Söyle bakalım.
Rutkay Bey.
Ne olmuş Rutkay Bey?
Rutkay Bey ağacın orada yine. Kendi kendine konuşuyor. Hayır, bu aralar çok sık olmaya başladı. Kaçtır orada görüyorum. Ağacın etrafında dolanıyor. Kendi kendine konuşuyor, gülüyor.
Çok uzattın ha. Sadede gel.
Yani demek istediğim hani tabii kolay değil. Ama yanlış anlamayın, ben olayı hiç kimseye anlatmadım. Hasan'a bile söylemedim.
Sen susmak için ne istiyorsun onu söyle.
Siz beni yanlış anladınız Neriman Hanım.
Bırak şimdi bunları. Al. Ağzını kapalı tut. Tamam mı?
Ben sadece Rutkay Bey için endişe...
Sen al. Ağzını kapalı tutmaya devam.
Siz hiç endişe etmeyin. O nasıl söz tabii ki.
Sen küçükken de böyleydin.
Nasıldım babacığım, anlatır mısınız?
Böyle saf, önüne gelen kullanırdı seni. Şimdi karının kullandığı gibi.
Fidan öyle bir şey yapmıyor ki bir kere.
Öyle bir yapıyor ki oyuncak gibi oynuyor seninle.
Hiç yapmıyor öyle bir şey.
Oğlum Rutkay. Ne işin var burada yine senin oğlum?
Oturuyorum anneciğim.
Ay, gidecek başka yer mi bulamadın yavrucuğum? Gel, gel içeri girelim. Hadi. Gel, gel canım. Gel oğlum benim. Gel.
Anneciğim, yatağınızda yatabilir miyim?
Ha, tabii olur. Şimdi biraz dinlenirsin, kendine gelirsin. Hı?